Olması için. Tamam. Sadece oradan tut. Oraya bırak. Şuradan.
Şöyle şöyle. O kaydettiğim nerede? Şurası yapacağız. Biraz daha doldurabiliriz. Birazcık yumuşak kalmış. Şimdi böyle üzeceğiz. İpi çekeceğim iki taraflı.
Çocuklar, güzelce yuvarlıyoruz. Kağıtlarımızın üzerine koyuyoruz, tamam mı? Tek tek.
Arkadaşımın sayesinde tanıştım. Hem çocuğumu getiriyorum, çocuk destekli, yani kreş destekli. Ayrıca aynı zamanda evime katkı, kendim çanta örüyorum, punch yapıyoruz, havlu yapıyoruz. Aynı zamanda sergiler olacak. Evime katkı sağlamak için de buraya başladım. 3 ay olacak neredeyse. Çanta örüyoruz. Sosyalleştim ayrıca. Kendi açımdan da çok iyi oldu. Çocuğum için de çok iyi oldu. Okula başlamadan, benim çocuğum şu an 3,5-4 yaşında. Okula başlamadan çocuğum kreş ortamını gördü, öğretmenini gördü, arkadaşlarını gördü. Hem çocuğuma destek sağlıyorum, çocuğumla ilgilenebiliyorum. Hem de kendim buraya gelip kendime bir katkı sağlıyorum. Havlu yapıyoruz, çanta örüyorum kendime. Çantaya para vermek yerine ben kendime çanta örüyorum, günlük kullanabileceğim.
Buraya gelmeden önce sürekli evde televizyon, işte bilgisayar, o tarz şeylerle uğraşıyordum. Ya da arada işte bir dışarıya falan çıkıyordum. Buraya geldikten sonra daha şey oldum, aktif oldum. Arkadaşlarım oldu, teyzelerim, ablalarım oldu. Hocalarımla daha iyi vakit geçirdim. Daha el işleri falan daha iyi şey yapmaya başladık. Güzel vakit geçiriyoruz. Daha aktif olduk. Engelli arkadaşlarıma buradan söyleyeceklerim, evde kalmasınlar, böyle yerlere gelsinler, aileleri evde bırakmasın onları.
Böyle.
Yani burada
Biz buraya geldiğimiz zaman daha çok sosyalleşebiliyoruz. Ben ayrıyeten öğrenciyim. Öğrencilik hayatımda işte streslerimi atıyorum, güzel işlerimizi yapıyoruz. Geleneksel motiflerdense böyle kendilerimize takı, toka vesaire de yapabiliyoruz. Burada kendi aramızda sosyalleşmemizin yanı sıra etkinliklerimiz de oluyor. Her hafta başka bir eğitimci geliyor. Burada eğitim veriyor bizlere. Her türlü gelişimimizi burada sağlayabiliyoruz.
Ne yapıyorsunuz bu?
Burada yaptığımız ürünleri daha sonrasında satış yaparak kendi cep harçlığımızı da çıkartabiliyoruz. Ayrıyeten güzel şeyler de öğrenmiş oluyoruz.
Nerede öğrencisiniz?
Valiliğimiz Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde yürütülmekte olan Aile Destek Merkezimiz şu an itibariyle Erdoğan Akdağ Mahallesi'nde 4 ay öncesinden açılmış olup vakfımızda kayıtlı dezavantajlı vatandaşlarımıza kurslarımız düzenlenmektedir. Kurslarımızda şu an 47 tane vatandaşımız, 16 tane de kreş çocuğumuz bulunmaktadır. Kendilerine Halk Eğitim Merkezi aracılığıyla bizlere için görevlendirilen usta öğretici hocalarımızla beraber el işi, el sanatları üzerine kurslarımız düzenlenmektedir. Ay sonu itibariyle sergi ve kermesimiz düzenlenecek olup Eylül ayında da yeni bir kurs dönemimiz başlayacaktır.
Burada değerlendiriyor.
Üretimlerimiz sergide ve de kermesimizde kullanılarak satışa sunulacaktır. Ailelerimize destek amaçlı üretimlerimiz de halen devam edecektir.
Onu şey diyelim ya.